Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP'deki son durumları sizlerle paylaşacağım ve bununla birlikte XRP ile ilgili önemli fiyat tahminleri var. Yine bunları da birlikte değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak genel tablolardan başlayalım. XRP'de %1'lik bir artış var. %1.12'lik artış var fiyatta. Bitcoin tarafına geçtiğimizde Bitcoin artık 61.000 barajına neredeyse ulaştı diyebiliriz. %3'lük bir artış görüyoruz. Güzel bir ivme yakaladı tekrardan ve piyasaların da aslında yavaş yavaş tekrar toparlandığını söyleyebiliriz. Eylül ayına yaklaşıyoruz. Amerika'da faiz indirimi bekleniyor. Büyük oranda faiz indirimi gerçekleşecek artık burada %99 seviyelerinde diyebiliriz. Kesin bir faiz indirimi var ama 25 baz puan mı olacak, 50 baz puan mı olacak? Piyasalarda bunun soru işareti var. Bunu da yine birlikte yaşayıp deneyimleyip göreceğiz. Yine Amerika tarafından gelen veriler faiz indiriminde sayının büyük oranda etkileyicisi olacak gibi gözüküyor. Onun dışında genel kripto piyasasına baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş 1161 adet kripto paranın 521 tanesinin fiyatı artmış, 631 tanesinin fiyatı düşmüş durumda. Toplam market değeri de %0.48 artmış durumda. Tabii Bitcoin'deki yükseliş daha yeni yeni altcoin'lere kaydığı için, yani Bitcoin sert bir şekilde yükseldiği senaryoda dominans yüksek olduğu için altcoin'lere para akışı biraz daha yavaş oluyor. Altcoin'ler biraz daha yavaş yavaş yukarı yükseliyor. Bitcoin biraz daha yataya bağladığında, biraz daha durgun hareketler sergilediğinde altcoin'lere para akışı o zaman gerçekleşiyor ve altcoin'lerin pek çoğunda çok güzel ivmeler görebiliyoruz. Şu an için baktığımızda evet piyasada bir yükseliş ivmesi var ama hala beklediğimiz kadar iyi yükselişler görmüyoruz. Bunun yaşanacağı senaryo biraz daha Bitcoin dominansının düştüğü zaman gerçekleşecek diye düşünüyorum. Genel kripto piyasasında durumlar bu şekilde. XRP'den devam edelim isterseniz. XRP ile ilgili iki adet önemli haberimiz var. İlk olarak coinfinance.com'un haberinden başlayalım. XRP 10 dolara olan yolculuğuna mı başladı? Trader'ın tahmini çok konuşuluyor denmiş. Kripto para trader'ı Lab Crypto XRP fiyatının uzun bir konsolidasyon aralığından çıktıktan sonra yükseliş için potansiyelinin arttığını düşünüyor denmiş. Kripto trader'ı Lab XRP fiyatının mevcut konsolidasyon aralığından çıktıktan sonra önümüzdeki 5 ila 6 ay içerisinde yükselme potansiyeli barındırdığını düşünüyor. Ancak bu yükselişin doğrusal bir şekilde olmayacağını, oldukça çalkantılı yolculuk geçireceğini düşünüyor. Trader'ın geniş tablosuna göre XRP fiyatı 0.17 dolardan geniş bir destek, 1.96 dolar civarında geniş bir direnç bulduğunu gösteriyor.
Trader'ın olası bir kırılma beklentisi ise 10 dolara doğru bir rally işareti gösteriyor denmiş. Daha geniş çaplı bakmış aslında baktığımızda birkaç senelik bir periyoda bakmış ve burada uzun periyotta XRP için destek noktasını en büyük, tabii ki en güçlü destek noktası olarak 17 centli seviyeler bahsedilmiş. Direnç olarak da 1.9 dolar bölgesi güçlü direnç olarak burada karşımıza çıkıyormuş ve eğer bu bölgeyi aşabilirse 10 dolarlı seviyelere ulaşabileceğini belirtiyor. Lab yükseliş tahminine rağmen büyük sarsıntılara da hazırlıklı olunması gerektiği uyarısında bulundu. Trader'ın bu tahminini yayınladığı saatlerde 0.60 dolardan işlem görürken bir süre sonra XRP fiyatı 0.57 dolardan işlem görürken son 24 saat içerisinde %3'ün üzerinde düşüş kaydetti denmiş. Şu anda da 0.57 seviyelerinden yine işlem görüyor. Trader bir varlığa aynı anda agresif bir yatırım yapmak yerine kademeli yatırım stratejisi uyguladığının da altını sık sık çiziyor. Bu da keskin fiyat hareketlerinde yatırımcıyı koruyan önemli bir strateji olarak yorumlanıyor. Kesinlikle buna katılıyorum bu arada. Hem alırken hem satarken yavaş yavaş kademeli bir şekilde alım ve satım işlemleri gerçekleştirirsek hem kar almış oluruz, karımızı belli oranda almış oluruz. Aksi takdirde karımızı alamadan belki piyasanın daha aşağılara çekildiğini görebiliriz. Veya kademeli kademeli alırsak da yine aynı şekilde burada bir anda en tepeden almak yerine belki biraz daha ortalamamızı düşürerek de bu sayede alımlar gerçekleştirebiliriz. Bu nedenle hem kademeli alımlar hem kademeli satımlar çok kıymetli diye düşünüyorum. Bir diğer haberimize geçecek olursak yine coinfinance.com'un haberi arkadaşlar. XRP topluluğu adeta ikiye bölündü. O isimden meteorik bir tahmin gelmiş ve bu mümkün mü diye bir soru sorulmuş. Brad Crypto'dan XRP ve XRPL DeFi için cesur tahminler. Topluluk adeta ikiye bölündü. XRP'nin 200 dolara çıkma olasılığı nedir? Piyasa bu tahminlere nasıl tepki veriyor? Detaylar haberimizde denmiş. Şöyle Bitrue kripto para borsasının marka elçisi Brad Crypto, XRP topluluğunda spekülasyon yaratan bir tweet paylaştı diye başlamışlar. Bu paylaşım XRP'nin geleceği hakkında oldukça cesur tahminler içeriyor. Brad Token'ın yakın zamanda önemli bir yükseliş yaşayabileceği görüşünde, hatta altcoin için 200 dolarlık bir tahminde bulundu. Brett'in dikkat çektiği bir diğer konu ise XRP Ledger üzerinde faaliyet gösteren bir DeFi token'ı oldu. Bu token'ın mevcut fiyatının yalnızca 0.50 dolar olmasına rağmen gelecekte inanılmaz bir artışla 374,25 dolara ulaşabileceğini belirtti. Bunlarla birlikte Brett yatırımcıların kendi araştırmalarını yapmalarını ve temkinli hareket etmelerini gerektiğini belirtti denmiş. Aslında baktığımızda birazcık aşırıya kaçan bir tahmin diye görüyorum bunu. Çünkü 200 dolarlık bir fiyat tahmini XRP'nin market cap'ini çok inanılmaz yükseltmesi anlamına geliyor ki şu anki piyasaya baktığımızda gerçekten çok zor. XRP'nin evet hani bazı fiyat tahminleri var. 10 dolar, 5 dolar, işte 7 dolar, 20 dolar, 30 dolar, 50 dolar ama 200 dolarlık seviyeye ulaşabilmesi için gerçekten kripto piyasasının da kripto marketinin de çok büyük oranda büyümesi gerektiğine inanıyorum. Aksi takdirde market cap'i belki Bitcoin'i bile geçmek zorunda kalacak. Böyle bir senaryo şu an için en azından baktığımızda çok mümkün gözükmüyor. Ama önümüzdeki süreçte dediğimiz gibi kripto piyasası büyür, market cap'ler çok daha fazla yukarıya taşınırsa o zaman belki farklı senaryolar konuşabiliriz. Ama şu an için baktığımızda çok uçuk bir rakam olduğunu belirtmek istiyorum. Onun dışında burada da 10 dolarlık bir tahmin gördük. Bu tahminin yine aynı şekilde bir sadece tahmin olduğunu belirtmekte fayda var. Farklı fiyat hedefleri XRP için elbette dönüyor. Bunun sebebi de XRP'nin çok popüler bir coin olması. Herkes kendi fikirlerini XRP adına belirtiyor ve şu an için baktığımızda her kafadan aslında farklı bir ses de çıkıyor diyebiliriz. Buna önümüzdeki süreçte zaman bize gösterecek. XRP'nin ne yönde devam edeceğini zaman gösterecek. Evet, topluluk da güzel bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda Brad Garlinghouse eşliğinde işte XRP tarafı da güzel bir şekilde işbirliklerini sürdürüyorlar. Bir yandan davayı kazandılar, bir yandan XRP Stabil Coin'i yakın zamanda çıkacak. Bunlar güzel. Aynı zamanda yeni işbirlikleri de ben gelebileceğine inanıyorum. Hem ülkeler çapında hem bankalarla bir yandan geçtiğimiz günlerde de yeni işbirlikleri görmüştük. Bunlar hep kıymetli şeyler. Evet, XRP bir dava süreci içerisindeydi ama bu dava süreci içerisinde biz şu anda önümüzde bir engel var, işte adım atmayalım, biraz daha sakin kalalım demediler. Aksine daha da inşa ettiler ve çok daha iyi noktaya, en azından zincir içi geliştirmeleri açısından, işbirlikleri açısından XRP'yi getirdiklerine inanıyorum ve önümüzdeki süreçte de açıklanacak olan, çıkarılacak olan yeni biliyorsunuz stabil coin projeleri var. Bunun da ben XRP'nin değerine değer katma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Benimsenmesini çok daha fazla artıracaktır. Bu da tabii ki değerine değer katacak önemli unsurlardan bir tanesi. Onun dışında şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Piyasada durumlar bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.